Kıymetli dostlar, bugün Yozgat'tayım. on
On.
dördüncü ayın onu, doğru mu bugün?
Evet, dördüncü oyunu.
He. Ee, Süleyman Bey ile beraberim. Biz biraz önce bir çekim yaptık. Ee, Süleyman Bey sonbahar mevsimiydi sanırım. Bizim ürünü alır, bu bahçemizde kullanır. Ee, buğday mıydı bu?
Arpa.
Bu arpa.
Arpa.
Ee, arpa ekiminde bizim ürünü kullanır arkadaşlar. Kullanırken nasıl kullandık? Tohumu kaplama yaparak kullandık. Doğru mu Süleyman abi?
Evet.
Spreyleme.
Evet.
Şey, tohumu kaplama yaparken kullandık. Süleyman abi bize tam böyle çekimi yaptık giderken beylik cümleleri konuşmaya başladı. Ha ben bunu burada almak e, zorunlu gibi geldi de evet zorunlu. Neden? Uygulamanın avantajlarını kendilerine almak istiyorum. Bir de e, yan bahçede şurada yan sınırı da gösterirsen kameraman, buradaki bahçede de aynı günlerde ekim yapıldı. Bizim kardeşlenmelerimiz burada. Dörtlü beşli tohum çimlenmesi, tohum gelişmesi e, standart olmuş. Hiçbir boşluk vermeden bu gelişme olmuş. Doğru mu Süleyman abi?
Evet.
O konuyu açıklar mısın? Ben şimdi sizin dilinizi dilinizden e, almak istiyorum.
Şimdi e, aynı e, Adem kardeşimin anlattığı gibi do, e, tohum ekerken ekmeden önce bir gün önce e, ilaç, e, gübreyle e, kaplama yapıp bir gün sonra ektik. Ve çıkışta hepsi standart. Tohumun standart çıktığını gördüm ben. Ama öbür ekim, normal ekimlerde, evet, bu normal ekimlerde e, bir taraf neme düşen yer çıkmış, kuruda kalan çıkmamıştı.
O burası değil mi?
Seyrekti çıkış. Şimdi şimdi ise e, bahar e, tam gübre atma zamanı geldiğinde ve e, döllenme deriz biz. Kardeşlenme de denir. Ve bizimkinin kökünü çektik böyle. Bir tane de dört tane beş tane kardeşlenme var. Ama <clears throat> yan taraftaki normal ekimde kardeşlenme hiç yok. Tek tek.
Bakalım Süleyman Bey, bir bakalım gel.
İstersen ona da bakalım.
Hemen en iyisini çek abi. En iyisini. Bak arkadaşlar.
İşte tek. Kardeşlenme yok. Tek.
Kardeşlenme yine yok. Hiçbir tane kardeşlenme yok arkadaşlar. İşte. Bak köklerinde de buğday hala duruyor. Hani kendinden birbirinden ayırmış gibi görünmesin. Hepsi ayrı ayrı görünüyor.
Bir de e, e, Süleyman Bey, e, kök kalınlığını görüyor musun abi?
Evet.
Kök kalınlığı. Arkadaşlar kök kalınlığı da bak onları da görelim hocam. Kök kalınlığı da mükemmel kalın arkadaşlar. Yani ne diyelim artık? Karşılaştır abi o şeyle, değil mi?
Şu, şu normal ekim kökü, e, bu da e, doğal gübreyle ekim kökü.
Evet. Kimyasal <laughs> ürünle yapılan ekim, değil mi?
Evet. Yorumunu size bırakıyorum.
Evet, çiftçim böyle derse biz ne diyelim? Bizim söyle, söyleyecek olduklarımızı çiftçimiz iki kelamla daha güzel söyledi. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Bu Aysa organik uyguladığınız ürün değil mi bu?
Evet.
Yani şu kardeşlenme dediğiniz şurada yani bir kökte dört tane beş tane
Evet. Bir kökte üç tane, dört tane, beş taneye kadar saydık.
saydınız.
Evet.
Ee, diğerinde ise her
Diğerinde e, her bir tane kardeşlenme yok. Tek, böyle tek.
Ancak ancak hocam zaten şey bak ancak tutunuyor.
Belli.
Yani biz en güçlüsünü aldık. Gerçekten inanılmaz bir gelişme. Ee, bize inanan
Aynı tarla bak. Sınırı bura. Yan yana. Farklı bir tarla değil. Toprak aynı toprak.
evet.
Ekim tarihi aynı aşağı yukarı üç gün beş gün önce olabilir veya sonra olabilir ama farkı siz görüyorsunuz işte gösterdik.
Ee, Süleyman Bey, bizim ürünü kaplama yaparak ektiğimiz takdirde mesela diyelim ki dönümüne kaç kilo e, buğday kullanıyorsun, arpa kullanıyorsun
Arpa e, dört kilonun üstünde oldu.
dönümüne?
Çünkü kırk beş kırk kırkla kırk ayarla ektim üzerin. O da e,
Yani bu kardeşlenme arkadaşlar olursa bitkinizde tohumdan da avantaja geçersiniz.
dört biraz daha seyrek. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bu güzel haberi sizlerle paylaşmak bana çok güzel mutluluklar vermekte. Bir, bilhassa benim mutlu olmam bir tarafa, evet Aysa Organik olarak biz mutlu oluyoruz da çiftçimin mutlu olması bizi daha da bahtiyar ediyor. İşte tohum ek, ekimi yapılmadan önce eğer biz kaplama yapabiliyorsak, tohum işte e, bu bahar mevsiminde de iki üç uygulama yapabiliyorsak e, bunun başak tutumu da aynı bu şekilde güçlü olacak. Bu, burada bunun şahidini yaşıyoruz. Evet abi, hepimize hayırlı olsun Süleyman abi.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.